Cihazımız Baymak Novadens Extra modeli. Kullanım izahını yapacağız. Petek konumu eksi, petek konumu artı. Petek konumu artı da maksimum 80'e kadar çıkar. Petek konumu eksi de minimum 25'e kadar dereceyi düşürebilirsiniz. Sıcak su konumu artı, sıcak su konumu eksi. Sıcak su konumu artıdan 60'a kadar çıkartıp eksiden de minimum 35'e kadar düşürebilirsiniz. Cihazımızda reset tuşumuz var. Cihaz hataya geçtiğinde dairemizde gaz var mı? İkinci olarak cihazımızın suyu tamam mı diye bakacağız. Eğer bunlarda bir sorun varsa bu sorunları giderdikten sonra cihazımızın reset tuşuna basacağız. Muhtemelen düzelecektir. Düzelmezse yetkili servisimize ulaşabilirsiniz buradaki numaralardan. Petek konumu ekranda varsa kış konumu anlamına gelir. Açma kapama tuşuna bastığınızda sıcak su konumuna geçer. Sıcak su konumunda ise yaz konumu anlamına gelir. Tekrar bastığınızda cihaz kapalı konuma geçer. Tekrar bastığınızda ise kış konumuna geri dönecektir. Kış konumunda hem sıcak su hem peteklere çalışır. Son olarak da cihazımızın burada bir basınç saati var. Burası birin altına düşerse cihaz hataya geçer. O zaman bu mavi musluğu sola doğru çeviriyorum. 1,5 olunca sağa doğru kapatıyorum.